Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda da bahçemizdeki hobi amaçlı baktığımız e, meyve ağaçlarının sulamasını ne zaman kesmeliyiz diye bunu tartışacağız, konuşacağız. Arkadaşlar şimdi e, Eylül'ün beşi iki bin yirmi dört yirmi üçteyiz arkadaşlar. Eylül itibariyle sonbahara girmişiz. Bu sonbahara girdiğimiz zaman mevsim dönüşlerinde sonbahar yağışları olacağı için ve ağaçların da artık e, şekilde gördüğünüz gibi meyvelerini yarı olgunlaştığını getirdiği zaman bakın böyle. Zaten bu meyve veren ağaçlar da yaklaşık on senelik ağaçlardır arkadaşlar. Bundan dolayı bunların kökleri de yeteri kadar toprağın nemli olduğu bölgelere ulaşmıştır. Su çekiyordur. Sonbahar yağmurları da buna yeterli olacaktır. Bakın ağaçlar zaten söylediğim gibi sonbahar döngüsüne girdiği için su alımını durdurdu. Bu da bunun şeftalisi. Burada bir tane kalmış arkadaşlar. Bakın. Aynı şekilde narımız. Narımız yine bu sene az verdi. <clears throat> Bir tane, iki tane narımız var. Demek istediğim şu arkadaşlar. Sonbahar döngüsüne girdiği için meyve fidanları, bundan dolayı sulama yapmamalıyız. Yani bu yine söylüyorum, meyve veren ağaçlar on senelik ve üzeri oldukları için beş on senelik, bunların su ihtiyaçlarını sonbahardaki yağmurlar giderecektir, karşılayacaktır. Aksi takdirde bu ağaçların kök çürümesine sebep olursunuz aşırı sudan, çünkü su çekmeyecek ağaç. Suya da ihtiyacı yok. Metabolizma olarak bunu durdurdu artık. Bundan dolayı e, sulamaları normalde Ağustos'un yirmi yirmi üçünden sonra ağaçlar sonbahar döngüsüne girer. Ama kendini biraz e, su açısından geriye çeker ağaçlar. Dediğim gibi yapraklarını artık kurutmaya başlar, dökmeye başlar. Meyveleri olgunlaşmıştır. Bakın bu ayvalar, söylediğim gibi Eylül'ün beşindeyiz, iki bin yirmi üçteyiz. Ayvalar bile olmuş durumda. Bundan dolayı bu ağaçlarınızın Eylül ayı itibariyle sulamasını durdurabilirsiniz bahçenizdeki ağaçların. Buna e, elma, elma da dahil arkadaşlar. Bakın bu da benim elma ağacım. Buna ben posof elması aşılamıştım. Bu tutmuştu. Bunu bu sene keseceğim. Bu gördüğünüz elmaları çıkaracağız. Posof elması olacak. Bunlara da aynı şekilde Eylül itibariyle su vermeyi durdurduk. Artık elmalar kendi kızarıklığında olacak. Suya da ihtiyaçları olmayacak.
Eylül itibariyle tek sulayacağınız e, ağaçlar diyeyim size. Böyle saksıda köklendirdiğiniz, ben mesela bunu siyah kırmızı dut çekirdekten köklendirdim. Bunların ihtiyacı var. Gül çelikleri indirdim. Bunların ihtiyacı var. Yine aynı şekilde limonum var burada çelikte. Onun ihtiyacı var. Yani arkadaşlar saksıda baktığınız ve dışarı koyamadığınız ya da koyduğunuz zaman da yine yetersiz su miktarını gördüğünüz böyle fideleriniz diyeyim ben size. Çoğaltmaya çalıştığınız fidelerinizi sulayabilirsiniz. Eylül itibariyle de ta Kasım'a kadar belli bazı azaltarak azaltarak sulamasını yapabilirsiniz. Bunun dışında büyük ağaçların hiçbirini artık su vermenize gerek yok. Bunu da bilgi amaçlı olarak paylaştım. Umarım faydalı olmuşumdur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.